Var ya, hiç kimse aç kalmaz.
Vallahi simit satsın, bir çuval maydanoz git pazarın köşende sat.
Cenab-ı Allah veriyor.
Çoluk çocuğun rızkını götürsün.
Yeni götürüyor. Çocuğun çoluğun
Değil mi baba?
Yeter mi o para?
rızkını gene götürüyor.
Yetmez mi?
Ya yetmeyebilir.
Yetmeyebilir. Sende CHP zihniyeti var, belli oluyor zaten.
Yok abi bende.
Vallahi var. Çünkü ya millet alışkanlığa getirmiş.
Doğru mu abi? Millet aç mı? Muz alabiliyor mu millet?
Aç.
Vallahi alıyor.
Muzun kilosu ithal muzu 70 lira, yerli muz 40 lira.
He. Diyorum. He.
Şimdi abim gelirini bilmiyorum. Eğer aylık 50 milyar geliri varsa doğru söylüyor, aç değil.
Vallahi yok gelir amcaoğlu. Vallahi billahi.
Ama 7500 lira, 11 kaç lira asgari ücret? 11.402 lira değil mi?
Aynen.
Kiralar kaç lira? En kötü kira şu anda en kötü kira 8.000 lira. Bakın en kötü kira. Geri ne kalır? 3402 lira kalır.
O da fatura.
Vallahi ister fatura ödeyin, ister yiyin, ister simit yiyin. Yani hesap ortada abisi. Açlık, tokluk neye göre hesaplanır? Gelire göre hesaplanır. Yani bunun siyasetle alakası yok. AK Partili, CHP'li olmana gerek yok.
Ha, ha. O doğru.
Bu gelirle alakalı, tamam mı?
Doğru. Kendi.
Parası cebinde parası varsa AKP'li ise yaşar, CHP'li ise yaşar.
Aynen doğru. Ona katılıyorum.
Parası yoksa AKP'li olsa da sürünür, CHP'li olsa da sürünür.
Aynen. Ona katılıyorum.
Bu kadar yani aklın yolu bir.
Doğru söylüyor.
Bunun için AK Partili, CHP'li olmaya gerek yok ki.
Aynen.
Yani işi siyasete getirip yani kalkıp şimdi abimin az önceki sözünü duydum ben. Yani ya karnı açsa adamın bunun AKP'lisi CHP'lisi olmaz ki.
Bir de lafını balla kesim abi.
Heh.
Şu demiş sen dedik ki kira bilmem kaç para değil mi?
Tabii abi.
Biz şu kirayı da yani devlete atalım.
Nasıl?
Kendimize atacağız. Çünkü bize vicdan kalmamış hemşerim.
Abi kendine alakası yok o işin.
Ben evimden kira veriyorum.
Dolar değer, ithal olan her şey. Abi sen üreten bir ülke değilsin.
Değeri nedir? 4 lira 5 lira. Günlük 15 lira istiyorlar.
Şimdi abim o konuşuyor, tamam mı?
Vicdan azabı hemşerim.
O seyrettiği kadar, bilgisi kadar.
Ha, şimdi şu halk hepsi şeye mi gidiyor?
Şu anda sen üretiminin, kullandığın her şeyin %80'i ithal eden bir ülkesin.
Yok.
Dışarı bağımlısın.
Vicdan yok.
Ne kadar paran değer kaybederse alım gücün o kadar düşüyor.
Gelirin en fazla şey bilmiyorum.
Bu kadar basit yani.
Ben senden
Düşük mü sizce?
Düşük tabii.
12 12 kira.
Ya ben bak ben 20 bin liranın üzerinde geliri olan bir insanım.
Değil mi baba? 100 milyon ben söyle.
Ben bile şu anda zorlanıyorum. Evim var, ocağım var.
Abi bunu hep devlete atmayalım ya.
Ben 11 bin lira alan insanların nasıl geçindiğini anlamıyorum.
Kendimize katalım hemşerim. Baba ben şimdi bir kilo domates halde mesela 5 lira.
Yani ha yaşar, yaşamak istersin. Ha dersen ki ben kuru ekmek yerim ama reisi yedirmem dersen yaş o zaman yaşıyordur.
Adamı pazara götür domates 1500. 2000.
Bir şey diyemem yani. Benim diyeceklerim bu kadar.
Abi.